Fenerbahçe'nin gündemini geniş şekilde konuştuk. Biraz da Beşiktaş'tan bahsetmek istiyoruz sevgili izleyenler. Birkaç haberimiz var hocam.
Bakalım.
Onları paylaşalım. Manşetlerle beraber de şöyle bir harmanlayalım Beşiktaş'taki gündemi. Larin diyeceğiz. Biliyorsunuz Beşiktaş e, Larin'in sözleşmesini henüz uzatmadı. Bir takım görüşmeler, temaslar var. Menajer açıklama yaptı. Aspor'a özel açıklamalarda bunlar. Bir dinleyelim. Şimdi e, Larin'le alakalı haberlere baktık. Bir de hocam isterseniz Ersin'le ilgili planlamaları da ekranlarımıza taşıyalım.
Hı hı.
Sonra toplu olarak konuşuruz beraber.
Tamam.
E, Ersin Destanoğlu'na gelecek teklifler varmış, bir takım teklifler. Beşiktaş yönetimi de bu transfer tekliflerini değerlendirme kararı almış. Planlamalara bakalım, sonra manşetler diyelim. Şimdi manşetler de geldi. Ekranlarımıza getirdiğimiz haberlerin bir kısmı tabii manşetlerde de var. Biz e, Larin'le başlayalım. Yani gidecek mi kalacak mı? Henüz bir netlik yok. İşte menajer konuştu, söylemiş oldukları çok önemli. Aspor'a söyledi. Açıklamalardan bahsetti, bazı bir takım şeylerden bahsetti. Diyor ki bizim başkanla bir iletişimimiz yok dedi hocam. Detayı da var. Ne çıkardınız o sözlerden?
Vallahi bilemezsin ki şimdi tabii kulübün imtihanı olarak onlar aklından ne geçiyorlar, oyuncuyla devam mı değil mi? Veyahut da işte indirim olarak e, düşün, e, rakam vardır tabii futbolcunun.
Hı hı.
E, kulübün de düşündüğü bir meblağ var. E, hocanın raporu, hepsi bu üçgen içinde ne çıkacak ortaya bilemeyiz. Ama kalmasından yana mısınız? Evet, tutarsınız yani. Bu tarzdaki oyuncuyu almaya kalkarsanız minimum üç milyondan başlar. Yani e, getir yani milli oyuncu mu? Milli oyuncu Avrupa'da piyasası olur mu?
Hı hı.
Olur. Ee, ama e, önemli olan iki tarafın da birbirlerine e, okey demeleri.
Evet.
Ne kadar çıkacak, e, ta, e, talepler nedir? Oyuncu ne talep ediyor? Kulüp ne talep veriyor?
Hı hı.
Yani bunları bilmiyoruz. E, afaki konuşmak da belki yanlış olur bizim için ama ben kendi şahsi fikrim, eğer anlaşılırsa, anlaşma yolu varsa kalmasından yanayım.
Evet. Bu arada birçok haber var. Hepsine bakalım istiyorum ben.
Bakalım.
Fanatik'le başlayalım. Sörloth'u istiyorlar biliyorsunuz. Beşiktaş'ın gündemine geldi Sörloth. Yeni gelişmeler var. Ee, şöyle ki Yıldız ismi sonunda ikna etmiş Fanatik'in haberine göre. Ee, Forvet son yapılan görüşmede menajeri aracılığıyla evet gelebilirim ben Beşiktaş'a demiş. Bu gelişmenin ardından Leipzig'le gidiyor. Beşiktaş yönetimi temas kuruyor. Alman ekibi de şöyle Sörloth'un kiralık oynadığı Sociedad'daki on altı milyon euroluk satın alma maddesini tabii göz önünde bulunduruyorlar. Onlar için de önemli, önemli. Opsiyonun bittiği tarih olan Mayıs sonunu işaret ediyorlar. Hı hı. O zaman görüşelim diyorlar. Sociedad ise La Liga macerası iyi gitmeyen Sörloth için maksimum sekiz milyon euro seviyesine çıkmayı planlıyor. Leipzig'e altı milyon euro bonservis artı sonraki satıştan yüzde elli pay veririm ben demiş. Beşiktaş'ın görüşü böyle. Yani biraz karışık anlatmış olabilirim ama toparlarsak Beşiktaş bu transferde avantajlı konumdaymış Fanatik'in haberine göre. Doğru bir tercih mi diye sorayım. Bir sağ içi kısmını konuşalım.
Sörloth gittiği her yerde hiç başarılı olamadı. Türkiye serüveni hariç.
Hı hı.
Bizim standartlarımıza uygun bir santrafor. Hangi takım alırsa alsın faydalı işler çıkarır.
Hı hı.
Ama öbür taraflarda işte Almanya olsun, İspanya olsun, işte İngiltere, Hollanda gitti oynadığı yerlerden yola çıkıyorum ve çok da izledim ve söyledim burada da defalarca. Hiçbir yerde başarılı olamadı. Aynı Cornelius'ta öyle.
Evet.
Mesela aldılar, Atalanta'ya gitti, oradan verdi. Oralarda Kopenhagen'de gösterdi.
Bu tarz oyuncular bizde tutuyor. Kuzeydeki oyuncular tutuyor.
Aynen.
E, Trabzonspor taraftarları da bir dönem dönmesini çok istedi Sörloth'un. Ama şimdi eldekilere, aynen ona eldekilere bakınca artık o görüş biraz yok olmuş gibi gözüküyor.
Evet ama Cornelius geldikten sonra bitti iş. Tabii.
Beşiktaş almalı mı?
Vallahi Beşiktaş alırsa iyi iş yapar. Eğer bir de Batshuayi'yi tutarlarsa ikisi çok farklı bir e, forvet artı izleriz.
Evet. Tutacaklar gibi gözüküyor Batshuayi.
Bence e, yani tutulmasından da her şey şimdi Batshuayi'yi göndereceksiniz.
Neredeyse gol kralı olacak hocam Batshuayi.
Onun yerine tekrardan aynı tarzda bir oyuncu alacaksınız. E, bu da külfetler.
Ama işte son vuruşları çok eleştiriliyor.
Ya onu yaşadınız. Belki seneye farklı bir şey olabilir. Tekrar söylüyorum mesela bir
Zaten hocayla beraber bir fark hissedilmeye başlandı bence saha içerisinde.
yani şimdi mesela Sayın Başkan e, forvet hattında mesela şeyi çok tutar. Çok da istiyor. Cenk'i istiyor mesela.
Hı hı.
Başkana söyleseniz yani uçağa bindirsin getirsin. Yani onun bir kardeşi bir evladı gibi görüyor onu.
Evet.
Daha Cenk olayı da var. Kapanmış bir şey değil.
Hı hı.
Ama e, Sörloth alırlarsa çok bir iş başarırlar.
İyi iş yapmış olurlar. Ersin Destanoğlu ile ilgili bir haberi de paylaşmıştık. Şimdi Ersin'in de bir pazarı var elbette. Ee, onları değerlendirecekmiş e, Beşiktaş yönetimi. Hatta zam gelmiş, şöyle söyleyeyim. Bonservisinde güncellemeye gitmiş hocam Beşiktaş yönetimi. Şöyle bedel on milyon euroydu daha önce. O seviyeler şimdi on iki milyon eurolara çıkmış. Ama şu da tabii bir gerçek ki kaleci piyasası da dünyada çok çok yüksek seviyelere çıkmanıza el vermiyor. on iki milyon eurolar sizce ödenir mi Ersin'e?
Gelecek teklif önemli. Hangi kulüpten?
Hı hı.
Kulübün geleceği teklifler önemli. Önce bir tabii ciddi olarak gelen teklifleri bilmek lazım. Şimdi Almanya'dan üst seviyedeki yerlere gider misin? Almanya'da yabancı kaleci pek nadir.
Evet.
İsviçre'den ve Polonya'dan birkaç tane. İngiltere alıyor ama nerelerde İngiliz kaleciler var.
Hı hı.
Yani e, gidecek yer önemli. Takım çok önemli.
Tabii takımın bütçesi, ihtiyaç düzeyi.
Takımda haliyle yani üst seviyelerde şöyle söyleyeyim.
Evet.
Beşiktaş'ın biz kendi e, ligimizden çıkalım. Bizim ilk dörtte oynayan topçular yurt dışındaki ilk dördün içine gidiyorlarsa hiç durmasınlar, kulüp de durmasın, versinler bonservisini, parasını.
Hı hı. Yani bu paralar veriliyorsa direkt göndermeli diyorsunuz Beşiktaş yönetimi.
Gelirse on milyonu bulursanız hiç düşürmesin tabii.
Güzel. Peki. Hocam devam edelim. Son iki dakika şöyle toplu olarak ben anlatayım.
Son iki mi?
Aynen akmış gitmişiz yine.
Ne çabuk bitti maşallah.
Norveç milli takımın hocası da Sörloth'a Beşiktaş'a önermiş, gitmelisin bence demiş. E, Stopere iki aday var. Abdülkerim Bardakçı ve Koray Günter yazılıyor Beşiktaş'a. Ozan Tufan Beşiktaş'a gidebilir haberleri vardı.
Evet bir onu ben dün de duydum.
Bunu söyleyelim. Sabah gazetesinden Ogün Şahinoğlu diyor ki Halil Dervişoğlu Beşiktaş'ın gündeminde demiş. Çok özel haber var hocam.
<laughs> Var tabii çıkacak.
Dünden beri Beşiktaş adına o kadar çok ismi okuduk ki. Serdar Sarıdağ Milliyet'ten Batshuayi kalacak mı acaba diyor. Siyah beyazlar Batshuayi sırtını dönmeyecek gibi gözüküyor diyor.
Takvim Gazetesi Ozan Tufan haberlerini yer vermiş. Rıdvan için de Tottenham geliyormuş. Ee, bu kadar genelde haberler.
Stuttgart var, Lyon var.
Birçok haber var. Hocam hangisini son bir dakikaya sığdıralım?
Vallahi doğru doğru daha çıkacak, çok haberler çıkacak.
Vaktimiz yetmedi. Ozan Tufan gelmeli mi Beşiktaş'a? Artık Fenerbahçe macerası bitti gibi. Ne diyorsunuz?
Bitti zaten orası da. Burada kararı tabii e, yönetimden ziyade hoca verecek. Ona sunarsınız, Ozan'ı sunulmuştur. E, belki de asparagas haber olabilir, sunulmuştur bir şey.
Hı hı.
Bilemeyiz onları. Ama daha çok farklı. Yani şuradaki çıkan haberlerden en kritik olanları Sörloth ve Batshuayi.
Hı hı. Evet.
Eğer ikisini tutarlarsa takımda forvet hattı, enteresan bir forvet hattı görmüş oluruz.
Hocam çok teşekkür ederim. Yine su gibi aktık.
Rica ederim.
Seri seri devam ettik.
Aynen.
Hakikaten nasıl geçti anlamadım yani. Sanki beş dakika olmuş gibi hissediyorum şu anda sizinle her zamanki gibi.
<laughs> Evet.
Ağzınıza sağlık hocam. Sık sık beklerim cumartesi günü.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah. Ee, iyi pazarlar dileyim ben şimdiden, iyi hafta sonları.
Sabah sporuna sizi. Teşekkürler. Şimdi e, Trabzonspor'un bugün mücadelesi var dedik. Kritik bir maça çıkacak. Adana Demirspor deplasmanına gidiyor. Şampiyonluk için dört puana ihtiyacı var. Bu maçtan üç puan almak istiyor. Zorlu bir maç. Biz de Trabzonspor'un ligdeki son üç maçını hatırlayarak bu bölümü noktalayalım. Saat başına buluşuyoruz. Ve saatlerimiz onu gösteriyor sevgili izleyenler. Sabah sporunda artık dördüncü saatimize girdik. Son saatimize girdik. Gelişmelere bakacağız ama öncelikle haftanın maçlarını sizlere anlatmak istiyoruz. Bu hafta hangi maçları izlemeliyiz? Hangi maçlar daha öne çıkıyor? Onları derlemeye çalıştı editörümüz Furkan Bozoğlu. Ben de sizlere anlatmak istiyorum. Hemen geçelim. Elbette Süper Lig'de haftanın maçı Adana Demirspor'la Trabzonspor arasında oynanacak. Bugün saatler yirmi otuzu gösterdiğinde oynanacak. Trabzonspor'a şampiyon olması için dört puan yetiyor. Son haftalarda kazanamıyor biliyorsunuz Trabzonspor. Ligde dört haftadır kazanamıyor. Mutlu sonu biraz erteliyor. Sahadan puanla ayrılması halinde haftaya da Fraport Antalyaspor'u ağırlayacak kendi evinde. Şampiyonluk için sahaya çıkacak. Oradan bir puan alırsa şampiyonluğunu da ilan etmiş olacak. Zorlu bir Adana Demirspor deplasmanı bekliyor bugün e, Trabzonspor'u diyelim. Adana Demirspor'da elli iki puanda şu anda beşinci sırada. Lider Trabzonspor'da ilk sırada yetmiş üç puanla liderliğini açık ara sürdürüyor. Bir başka mücadele. O da bugün saatler on yediyi gösterdiğinde oynanacak Premier Lig'den bir maç. Aspor ekranlarında da bugün saatler on yedi olduğunda bu mücadeleyi izleyebilirsiniz. Leicester City Aston Villa mücadelesi.